Ey Müslümanlar, sizi namazdan neyle koparttılar? Söyler misiniz? Kerbela'da geri dönmekten daha kötü değil midir Müslümanın namazı terk etmesi? Bana siz söyleyin, bana siz söyleyin, daha doğru bir söz söyleyin, daha hak bir söz söyleyin ki ben ikna olayım. Bana deyin ki Ramazan orucundan vazgeçmek, sokak ortasında taş gibi delikanlılar oruçlarını tutmuyorlar. Kınamıyorum ama bu gençliğe biz niye veremedik ki? Ne anlatamadık ki? Sünnisine Alevisine, Kürdüne Türküne, solcusuna sağcısına, milliyetçisine şucusuna bucusuna biz ne veremedik ki bu çocuklara? Kerbela'da geri dönmekten daha kötü değil midir bir Müslümanın dinini yıkması? Bizi bu kadar Allah'ın dininden uzaklaştıran, bizi bu kadar dinden kopuk hale getiren ahlakımıza bir bakar mısınız? Ahlak kalmadı ortada. Hırsızlık meziyet gibi övünüyor insanlar. Adaletsizlik almış başını gidiyor. Merhametsizlik, bir Müslümanın ayağına diken batsa hani bizim canımız yanacaktı?